Başladım kanku.
Ya dön ya.
Orospu çocuğuna bak lan. Hemen zart diye kesti. Bir kesme kadar mı götürülecek yoksa dayak yemiş miydin? He? O, ya sen darbe yemiştin önceden.
Bir kesme ya.
Oha amına koyayım. Ben bir ara bir oraya var ya, sen, sen görüyor musun Recep? Milim enerjim kalmış. Bak biri buradan geliyor, biri sağdan biri soldan, öyle dövmüştüm he. Öyle kolay kolay kimse dövemez. Çeyrek enerjim kalmış. Çeyrek enerji dövdüm ikisinde. Veysel görmüştü hatta. Bilmiyorum, sen gördün mü görmedin mi bilmiyorum da. Tam videoluktu yani. Tam YouTube'luktu. İki slice bölümü. iki jilet. Ya da buraya şey diyorlar herhalde. Razor'ın diyorlar bu piçlere.
Ne? Ya aldığı şeye bak ya.
Orospu çocuğu yüzünden.
Ya ya. Ölmüşler ha.
He. Ölüsünü dirisini. Bugün her gün birisini. Bak.
Oğlum mal mısınız? Nasıl, nasıl ayar, ayar yapıyorsunuz ama?
He, enerji çıkıyor bir de. Bir de sağa solu gelmiyorlar he. Yamuk geliyorlar. Şüş be. Pezevenkler.
Boş boşuna gitti lan ha.
He. Ne çalıyor bir de.